Zaman nedir? Herkes onu deneyimliyor. Fakat kimse tam anlamıyla ne olduğunu bilmiyor. Bazı fizikçiler zamanın bir illüzyon olabileceğini öne sürüyor. Einstein'ın görecelik teorisi, geçmiş, şimdi ve geleceğin bir bütün olduğunu ve hepsinin aynı anda var olduğunu söylüyor. Yani zaman lineer değil. Biz onu öyle algılasak da tüm anlar aslında bir arada olabilir. Kuantum fiziğinde ise zamanın temel bir bileşen olmayabileceği düşünülüyor. Hatta bazı teorilere göre evrende zamanın akışını belirleyen tek şey gözlemcinin kendisi olabilir. Bu durumda herkesin zamanı deneyimleme biçimi öznel olabilir ve her birimiz zamanı farklı bir şekilde yaşıyor olabiliriz. Zaman, evrenin başlangıcı ve sonu olmayan bir parçası mı? Yoksa sadece insan zihninin olayları sıralama biçimi mi? Belki de geçmiş, şimdi ve gelecek yalnızca algımızın bir ürünü. Zaman gerçekten var mı? Yoksa her şey aynı anda mı gerçekleşiyor?